Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz. Vallahi video çeke çek çekmeyeli çekmeyeli vallahi. Kafa topuna gözüm bile şey yapmamış ya. Para bile ayırmamış. Şuna bak. Yok, girmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz. Yanlış duymadınız. on üç aboneye ulaşmışız. Dilerim ki daha çok daha çoklara daha çok yerlere ulaşırız. Bu arada çok özür dilerim. Kuşum bir şey yapıyor. Bağırıyor. Zaten bugün videosu gelecek. Bağırma kız. Ay bağırma oğlum. Ne kız lan? Erkek bu. Erkek gibi erkek. Değil mi aşkım? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey yapıyoruz. Ee, online kafa topu oynuyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hop. I no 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 I don't know. Yes bebeğim. Abi. Cup cup cup. Gelsene gelsene gelsene. A F K'yım ben kardeş. Gerçi olmadı. Öyle bir gol attım ki. Öyle bir gol attım ki arkadaşlar. Yani şaftı kaydı adamım. Öyle bir gol attım ki. Adamın şaftı kay kay kaydı. Dı, dı, dı. Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Bu arada kuşumun ismi aşkım arkadaşlar. <clears throat> Biliyorum çok kötü bir ismi var. Ama şimdi şey yapmayayım. Kızar bana şimdi. Şey bize geldi arkadaşlar bu. Hani misafir değil de şey e, bizim gerçi şey, kuş da e, hep ona aşkım diyorlarmış şeyde aldığımız yerde. Hep ona aşkım aşkım diyorlarmış. Vallahi o da aşkıma alışmış arkadaşlar. Biz de ona aşkım diyoruz. Değil mi aşkım? Şimdi ötmüyor ama. <laughs> Uyuyor galiba. Ops. Gol. Kuşlar izliyor camın önünde. Hop. Gol arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok şey istiyorum ya. Allah Allah. Bence siz abone olun yani. Like'ı boş verin de abone olun. Hayır olamaz. Hop şöyle bir şöyle bir. Gol atarsa sıçtık. Olamaz baby. Gol kardeş. Bizde bu da kurallar böyle. Anladın mı? Sonra saklarlar güçlerimizi. Ondan sonra güçlerimizi atarlar. Anlatabiliyor muyum? Kardeş. Bu arada arkadaşlar maske aldım. Varım yoğumu sattım, maske aldım arkadaşlar. beş bin. beş bine ne alınır lan? beş bine ne alınır lan? He? beş bine ne alınır? Bakalım. Lan buraya değil manyak. Maske.
Ayakkabı alayım ya ben. Değil mi değil mi? Aynen ayakkabı alayım. Şu ayakkabıyı mı almıştım ya ben? Bence ben ayakkabı almayayım. Çünkü paramız yok. Arkadaşlar şunu almıştım ben bir kere. Şununla çok iyi oynanıyor ya. Neyse. Hani maskeyi almadan önce onu almıştım da. Şunu mu alsam? Ama kıza da bu ayak gitmez ki. Şunu mu alsam yoksa? Ya da şunu alayım. <laughs> Fakir. Neyse şunu almaya çalışırız o zaman arkadaşlar. Neydi? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Ha. Şunu almaya çalışırız otuz binlik. Gerçi otuz binlik kafa da var değil mi? Aynen kafa alırız o zaman otuz binliğe. otuz binliğe bu kafa var. Bu neyin kafası dostum? O zaman şöyle gidelim. Git git git. otuz bin yap. Stand. Arkadaşlar bize çok tepki veriyor bu. Ercü selamünaleyküm kardeşim. Arda Turan'ı almışsın. Hayırdır sen? Ha, hayırdır sen? Papağanın, Sultan Papağan'ın şerefine bir like patlaması gelirse sevinirim arkadaşlar. Hop şöyle. Allah ben de sana böyle yaparım. Allah. Ben de sana böyle yaparım lan. Kimsin lan? Arda Turan'ı almış. Lan sus. Allah Allah. Bu arada kızdığım için özür dilerim papağana. Şimdi gelecek kafamı gagalayacak. Ama lan sus. Allah Allah. Ya da susma, konuş. Konuş. Konuş konuş. <clears throat> Videomun içine et. Hop. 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 Gol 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 gol. Gol. Gol gol. Sana demiyorum. İzleyiciler diyorum. Bu arada evet arkadaşlar on üç abone olmuşuz. Lan bir sesini kesme. Allah Allah. Bak bir de tepki veriyor dedim ya arkadaşlar bak. Evet arkadaşlar on üç aboneye ulaşmışız. Sizlere çok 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 ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Değil mi aşkım? Ha, kızdım ya şimdi. Şimdi gelecek kafamı gagalayacak. Üf. Oy. <laughs> Evet dedi. Neyse. Şöyle bir gol. Evet gol. Gol dedim ve gol attım. Afrika'yım ben. Afıkım ben. Afık afık. Anladın mı? O gelmişsin Arda Turan'la birlikte. Kimsin lan sen? Ha? Benim de maskem var oğlum. Kimsin sen? Maskelerin gücü. Ama ne kadar şirin duruyor değil mi ya? Uf. Maskeye bak ya abi, ne kadar şir şirin duruyor ya. Şuna bak. Ama olmadı ki güzel kardeşim.
Allah'ım ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ay Ercü bizden korktu. Ercü. Ercü. Cü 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 cü. Ercü. Aslında Arcu da ben Ercü diyorum. Ona yani. O ona göre. yedi. yedi. Ha yedi. yedi yedi. Şöyle bir maç daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra Aa Arda Sungun. Aa benim de adım lan. Benim adım Arda lan. Kimsin lan sen? Oğlum öldüreceğim seni, gel. Gel sen kimsin benim adımı taşıyorsun lan? Ha? Kimsin sen benim adımı taşıyorsun? Gel buraya, gel gel gel. Sen kimsin benim adımı taşıyorsun? Ha? Ha? Almış o kimse. Beyaz yüzüyle. Kimsin oğlum sen? Ha? Sen kimsin Arda diye benim adımı taşıyorsun ha? Kimsin lan sen? Ha? Ha? Kimsin sen? Tabii ki de arkadaşlar şaka bu. Bana lazım. Buradan da Arda'ya selamlar. Videoya çıktım. Sanki bir sürü böyle bin abonem falan var. Anasını satayım. Top nerede gözükmedi abi ya. Sungun. Sungun öldüreceğim seni Sungun. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben dün ötmedin de bugün mü öteceksin Allah Allah. Bak ya. <laughs> Ya arkadaşlar çok özür dilerim. Olmazsa burada keserim. Şu adamı yenip de. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Şuna bak bana gidiyor ya. Hop şöyle. Hop beşte beş. beşte beş. Skor beş beş ve altı beşe çevirdi Arsenal'da. Hop. Hoppa. Gol. Değil mi? Konuş dese konuşmaz. Konuşma dese konuşur arkadaş ya. Lan. Üf. Çok özür dilerim arkadaşlar ya. Lan sus. Allah Allah. Kapıyı da kapatmışım. İyi ki. Dur git lan. Aa sekiz saniye olamaz. Arkadaşlar yen, yendi adam. Adam yendi bizi. Yendi bizi adam. Adam bizi yendi. Son saniyede attık ya. Evet arkadaşlar. Ana gidiyordu gole. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.